Merhaba arkadaşlar, yeni bir deneme videosu ile karşınızdayız. Bu şekilde kağıt ve kalem ile video çekip deneme çözmem konusunda çok fazla yorum geldi. O yüzden ben de kameram ve tripodum olmadığı için PDF'yi görüntü kalitesi bozulmasın diye ekrana yansıtıyorum ve bu şekilde çözüyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuz ile başlayalım. Aruzun her kalıbı ile yazılabilir. Daha çok tarih düşürmede tercih edilen bu nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Tarih düşürmede tercih edilen nazım şekli kıtadır arkadaşlar. Bunu unutmayın diyerek diğer sorumuza geçiyorum. Eser bir ön söz ve her birine beşt yani cennet adı verilen 8 tabaka ve bir hatimeden meydana gelmiştir. Böylelikle heşt beşt ile nokta nokta Anadolu sahasında tezkire türünün ilk örneğini vermiş olur. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki verilen divan edebiyatı sanatçılarından hangisi gelmelidir? Arkadaşlar, eğer Heşt beş ile ilgili bir bilgi olmasaydı, Anadolu sahasında demeseydi, Türk edebiyatında deseydi Alişir Nevai yapardık. Ama Anadolu sahasında dediği için, eseri de belirttiği için bu eserin Sehi Bey'e ait olduğunu bilmeniz gerekiyor. Devam ediyorum 3. soruyla. Alegorik bir eser olan bu eserde Hütüt aklı, Hütüt'le birlikte Simurg'u bulmak için yola düşen kuşlar halkı, Simurg ise hakkı temsil eder. Attar'ın aynı adlı eserinin Türkçe'ye tercümesi olan bu eser ve yazara hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Bu geçmiş yıllarda yanlış hatırlamıyorsam 2018'de çıkmış bir soruydu. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geldik. Aşağıdaki eser yazar eşleştirmelerinden hangisi polisiye roman türüyle ilişkilendirilemez? Zor gibi görünüyor ama kolay bir soru. Zaten burada D şıkkı kendine ele veriyor. Kurtlar Sofrası Kurtuluş Savaşı'nı konu alan bir romandır. Diğerleri de zaten biz Peyami Safa'yı anlatırken, bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılarda Peyami Safa'yı anlatırken bu konuya değinmiştik. Esrar-ı Cinayet de arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi'nin yazmış olduğu ilk polisiye romanıdır. Onu da unutmayın. Aynı zamanda bu oynatma listesinde özet olarak var. İzlemek isteyen arkadaşlarımız Esrar-ı Cinayet yazıp bu roman özetini de izleyebilirler arkadaşlar. Cevap D şıkkı.
Kurtlar Sofrası Atilla İlhan. Devam ediyoruz. Yine kolay bir soru. Epik tiyatromuzun kurucusudur. Keşanlı Ali Destanı epik tiyatronun ülkemizdeki ilk örneklerinden biridir. Oynatma listemizde arkadaşlar roman özetleri oynatma listesinde var. Tiyatro normalde ama ben tiyatrolara ayrı bir oynatma listesine almak istemedim. Oradan da isteyen arkadaşlar izleyebilir. Şimdi arkadaşlar Keşanlı Ali Destanı bildiğiniz gibi Haldun Taner'e ait. Cevap Mithat Efendi'nin hem tiyatroda oynanmak hem de roman gibi okunmak için yazdığı eseridir. Bu tiyatro oynandıktan sonra kışkırtıcı bulunduğu gerekçesiyle Osmanlı tiyatrosu kapatılmıştır. Arkadaşlar zor bir soru ama bu soruyu arkadaşlar yapamazsanız üzülmeyin. Zor bir soru çünkü. Cevap Çerkez Özdenler. Ben sadece öğrenmeniz için bazı soruları soruyorum. O yüzden yapamadıysanız bu soruyu üzülmeyin. Devam ediyorum. Ama bu soruyu yapamazsanız kızarım. Çünkü Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eserlerine, içeriklerine çok sık değindik önceki denemelerde. O yüzden bu soruyu mutlaka yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne demişiz sorumuzda? Aşağıda verilen Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait eserlerden hangisinde bilgi yanlışı yapılmıştır? A. Hüküm Gecesi, 2. Meşrutiyet dönemi parti kavgalarını anlatmıştır. Hep o şarkı Abdülaziz dönemindeki toplumsal yaşamı anlatmıştır. Ankara 2. Abdülhamit'e karşı Paris'e kaçan Jön Türklerin yaşadıklarını anlatmıştır. Burada duralım. Burada duralım arkadaşlar. Bir hata oldu. Ankara'da değil arkadaşlar. Bir sürgün eserinde 2. Abdülhamit'e karşı Paris'e kaçan Jön Türklerin yaşadıklarını anlatmıştır Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Diğer şıklarımıza baktığımız vakit Yaban'da Kurtuluş Savaşı'nı anlattığını Sağır Sultan biliyordur artık. Kiralık Konak'ta da yine yanlış batılılaşmayı anlatmıştır. Roman özetlerinde zaten Kiralık Konak'ta var, izleyebilirsiniz. 9. sorumla devam ediyorum. Namık Kemal tarafından yazılan bu eser Türk Edebiyatı'nda sahnelenen ilk tiyatro yapıtıdır. Osmanlı-Rus Savaşı'nı anlatır. İslam Bey ve Zekiye Vatan Yahut Silistre isimli tiyatro eserinin kahramanlarıdır arkadaşlar. Yine kolay bir soruydu. Şimdi geçiyoruz 10. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi halk şiiri geleneğinden ağırlıklı olarak yararlanan şairlerden biri değildir?
Arkadaşlar Zeki Ömer Defne, Ahmet Kutsi Tecer, zaten Faruk Nafiz Çamlıbel'in Çoban Çeşmesi diye eseri var. Hatta Ahmet Kutsi Tecer de Aşık Veysel'i Türk şiirine kazandıran isimdir. Demek ki halk edebiyatıyla, halk şiiriyle bir ilgisi var diyebiliriz. Aynı şekilde Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun da, ama Cahit Sıtkı Tarancı saf öz şiir anlayışını devam ettiren şairlerdendir. Yine kolay bir soruydu. Devam edelim. Şimdi 11. sorumuza bakıyoruz. Cenap Şahabettin tarafından yazılan bu tiyatro eserinde 31 Mart olayları sırasında subayları öldürdüğü için idam edilen bir erin köydeki babasının ızdırap ve utancını konu alır. Arkadaşlar zor bir soru. Yine bu soruyu yapamazsanız üzülmeyin. Ben öğrenmeniz açısından yine bu yalan arkadaşlar bunun cevabı bu arada. Öğrenmeniz açısından bu soruyu paylaşmak istedim. Devam ediyorum. Hangisi Türk destanlarında sık rastladığımız motiflerden biri değildir? Kurt, geyik, at, aslan arkadaşlar bunlar destanlarda çok sık karşımıza çıkar. Aynı zamanda arkadaşlar destanlarda Hızır, sihir, büyü, başka ne var? Ok, yay gibi motifler de bulunur. Devam ediyorum. Gerçek veya hayali muayyen şahıs, hadise veya yer hakkında gerçek olduğuna inanılarak anlatılan hikaye şeklindeki tanım aşağıdakilerden hangisidir? Masal olamaz, gerçek olduğuna inanılarak diyor. Bilmece zaten bu şekilde bir anlatıma sahip değil hikaye şeklinde. Atasözü de olmaz. Tek bir cümleden oluşan bir şey. O zaman geriye efsane kalıyor arkadaşlar. Masallarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demişiz 14. sorumuzda. Masallarda 3, 5, 7 veya 40 gibi formel sayılar bulunur. Doğru. Masal anası, masal ninesi veya masalcı adı verilen çok büyük bir çoğunlukla hanım olan özel bir anlatıcı tarafından anlatılır. Doğru. Masallarda kahramanlar olağanüstü olabilir. Doğru. Cinler, periler. Döşeme olay dilek bölümlerinden oluşur. Doğru. Masallarda hep iyiler yer alır. Hayır. Masallarda kötüler de yer alabilir. Bu kötülerden biri mesela cadıdır. Türk masallarında Keloğlan'ın karşısında kötü tip olarak bulunan kişi kösedir. Arkadaşlar cevabımız E şıkkı. Yine kolay bir soruydu. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Milyoner Olmak İster yarışma programında bu tarz sorulara yer veremiyorum. Neden? Çünkü kutucuğa buradaki cümleler sığmıyor. O yüzden cevabın çok kısa olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Anadolu'da köylüler arasında bebek, çomcagelin, karaçor gibi isimlerle yaygındır. Baş kahramanı İbiş ve İhtiyar. Hangi oyunun arkadaşlar baş kahramanı İbiş ve İhtiyar demiştik? Kukla.
Denemelerde bilmiyorum çıkıyor mu ama önemli bir konu. Devam edelim. Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç etmesini konu edinen şiirlere tabii ki hicretname denir. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Burada bir dörtlüğümüz var. Bu dörtlüğümüzde elveda günüdür çimenli dağlar, göllerde yeşilbaş sunalar kaldı. Sadrı mermer ak, gerisini okumaya gerek yok, güzelleme. 18. sorumuz nasılmış ona bakalım. Orada bir köy var uzakta, neredesin şiirleriyle ünlüdür. Halay adlı şiirinde millet birliğini ifade etmiştir Ahmet Kutsi Tecer arkadaşlar. Şimdi 19. sorumuza bakalım arkadaşlar. Seçici bir soru, zor bir soru değil. Yapılabilir bir soru. Bazı benzetmelerle aklınızda tutmanız için ben de kopya vereceğim birazdan. Açıl Sofram Açıl ve Dede Korkut masalları ile eserleriyle iki kez Hans Christian Andersen ödülüne layık görülmüştür. Az Gittim, Uz Gittim, Evvel Zaman İçinde gibi eserleri Türk çocuk edebiyatında önemli yere sahiptir. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz Eflatun Cem Güney'e ne demiştik? Masalcı Baba demiştik değil mi? Lakabı Masalcı Baba'ydı. O yüzden az gittim, uz gittim, evvel zaman içinde gibi masalla özdeşleştirdiğimiz bu kelimeleri arkadaşlar benzetme yapabilirsiniz. Çünkü bu işte masalda geçer genelde. Hani az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim şeklinde. Eflatun Cem Güney de masalcı baba olarak biliniyor ya, bu şekilde bir benzetme yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, geçiyoruz son sorumuza. Hangi divan edebiyatı sanatçısı bütün eserlerini Türkçe kaleme almıştır? Arkadaşlar, Aşık Paşa zaten Garipnamesini Türkçe olarak yazarak bunu bize göstermiştir. Bilinçli olarak Türkçe yazdığını geçen bölümde söylemiştik. Bunu da bu şekilde bilmenizde yarar var arkadaşlar. Denememiz sona erdi. 20 soruluk bir denemeydi. Eğer beğendiyseniz bu şekilde devam edebiliriz. Benim için daha kolay. O yüzden arkadaşlar bu şekilde yapmak benim daha çok işime gelir. Ama siz nasıl uygun görürseniz yorumlarda belirtin. Çoğunluğa göre bir karar verelim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.